Herkese merhaba. Bu bölümde Shakespeare'in en karmaşık ve evet en çok tartışılan oyunlarından birine dalıyoruz: Venedik Taciri. Hadi şöyle bir soruyla başlayalım. Düşünün bir, en yakın arkadaşınız hayatının aşkını bulmuş ama bir engeli var. Ona yardım etmek için ne kadar ileri giderdiniz, neleri göze alırdınız? Peki, şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirelim. Size sürekli kötülük yapan, sizi aşağılayan bir düşmanınızdan intikam almak için nelerden vazgeçerdiniz? Ödeyeceğiniz bedelin sınırı ne olurdu? İşte Venedik Taciri tam da bu iki sorunun, bu iki güçlü duygunun, yani aşk ve intikamın ölümcül bir senetle iç içe geçtiği yer. İnanılmaz riskli bir anlaşma ve her şeyin pamuk ipliğine bağlı olduğu bir hikaye. Tamamdır. Haydi o zaman olayın geçtiği yerlere bir göz atalım. Çünkü birbirinden geceyle gündüz kadar farklı iki dünyadan bahsediyoruz burada. Hikayemiz iki ayrı yerde geçiyor. Bir yanda Venedik var. Yani ticaretin, paranın, riskin döndüğü, gerçekçi ve hatta tehlikeli bir şehir. Diğer yanda ise Belmont. Adeta bir masal diyarı, zenginliğin ve romantizmin merkezi. Biri ne kadar gerçekse diğeri o kadar rüya gibi. Venedik'te ilk olarak oyunun kilit karakteriyle, yani tacirimiz Antonio ile tanışıyoruz. Adamın gemileri denizlerde, serveti yerinde ama oyun bir tuhaflıkla başlıyor. Antonio'nun içinde bir sıkıntı var, adını koyamadığı bir hüzün. Nedenini kendi bile bilmiyor. Ama en yakın arkadaşı Bassanio'nun derdi çok daha net. Kendisi meteliğe kurşun atıyor ama gönlü Belmont'taki o zengin ve akıllı mirasçı Portia'da. Portia'ya talip olabilmek için de paraya ihtiyacı var. Bu durum bizi doğrudan Portia'nın kendi ilginç problemine bağlıyor. Ve işte Bassanio'nun bu aşk macerası Venedik'te imzalanacak o meşhur, o tehlikeli senedin fitilini ateşliyor. Antonio arkadaşına yardım etmek istiyor ama bir sorun var. Bütün parası deniz aşırı ticaret yapan gemilerine yatırılmış durumda, yani nakit sıkıntısı çekiyor. Çözüm, tefeci Shylock'tan 3000 duka borç almak. Shylock, Antonio'dan nefret ediyor. İşte bu yüzden şok edici bir teklifle geliyor. Diyor ki, faiz istemem ama borcunu 3 ayda ödeyemezsen ceza olarak senin bedeninden yarım kilo et alırım. Antonio bunu bir şaka sanıp kabul ediyor ama aslında bu bir tuzak. İşte bu sözler çok önemli. Shylock'un derdinin sadece para olmadığını, meselenin çok daha derinlerde olduğunu anlıyoruz. Yıllardır biriken bir öfke, kamuya açık yerlerde uğradığı hakaretler, dışlanmışlık. İşte bu senet onun için bir intikam fırsatı. Peki Venedik'te Antonio hayatını ortaya koyarken o masalsı Belmont'ta ne oluyor? Orada da bambaşka ama yine de çok riskli bir oyun oynanıyor.
Portia'nın kiminle evleneceğine kendisi karar veremiyor çünkü merhum babası tuhaf bir vasiyet bırakmış, kızıyla evlenmek isteyenler üç küçük sandıktan doğru olanı seçmek zorunda. Bir nevi kader piyangosu.
Tabii bu sandıklar rastgele değil. Her birinin üzerinde şifreli bir mesaj var. Altın, gümüş ve kurşun. Bu seçim, talibin sadece ne kadar zeki olduğunu değil, karakterini, değer yargılarını da ortaya koyuyor. Amaç, dış görünüşe aldanmayacak, doğru kişiyi bulmak.
Mesela Fas Prensi geliyor. Kendinden emin bir şekilde herkes altını ister diyerek altın sandığı seçiyor. Ama içinden ne çıkıyor dersiniz? Bir kuru kafa. Ve bir not. Parıldayan her şey altın değildir. Yani dış görünüşe aldandın, kaybettin.
Sonra Aragon Prensi geliyor, o da kibirli bir şekilde ben hak ettiğimi alırım diyerek gümüş sandığı seçiyor. Ve içinden bir soytarı resmi çıkıyor. Yani kendini fazla beğenmenin sonu hüsran.
Ve şimdi bu iki ayrı hikaye, Venedik'teki o kanlı senetle Belmont'taki bu sandık sınavı işte tam bu noktada birleşmek üzere.
Sıra Bassanio'ya geliyor. O, altının ve gümüşün aldatıcı parlaklığını reddediyor. Üzerinde beni seçen her şeyini ortaya koymalı yazan en mütevazı görünen kurşun sandığı seçiyor. Ve bingo! Doğru seçim bu. Aşkı için her şeyi riske atıyor ve Portia'yı kazanıyor.
Ama tam bu mutluluk anında Venedik'ten peş peşe iki kötü haber geliyor. Birincisi, Shylock'un kızı Jessica bir Hristiyana aşık olup kaçmış. Kaçarken de babasının servetinden büyük bir miktar parayı ve mücevherleri de yanında götürmüş.
Ve hemen ardından gelen ikinci haber çok daha korkunç. Antonio'dan bir mektup var. Mektupta diyor ki, bütün gemilerim battı, borcu ödeyemiyorum. İşte bu bardağı taşıran son damla oluyor. Zaten kızının kaçışıyla yıkılmış olan Shylock, şimdi intikam ateşiyle yanıyor ve artık paradan falan vazgeçmiş durumda. Tek istediği şey senedin gereğinin yapılması. Antonio'nun etinden yarım kilo.
Bu durumda ne oluyor? Bassanio yeni kazandığı servetle, Portia'nın parasıyla hemen Venedik'e geri dönmek zorunda. En yakın arkadaşını kelimenin tam anlamıyla bıçağın ucundan kurtarması gerekiyor.
Ve böylece oyunun zirve noktasına, Venedik'teki o ünlü mahkeme sahnesine geliyoruz. Şimdi sorulacak tek bir soru var. Adalet mi yoksa merhamet mi? Kanun harfi harfine en acımasız şekilde mi uygulanmalı yoksa insanlık adına bir esneklik gösterilmeli mi?
Mahkemede Bassanio borcun iki katını, üç katını teklif ediyor. Dük bile araya girip merhamet dileniyor ama Shylock'un umurunda değil. Gözünü kan bürümüş, hayır paramı değil, hakkımı istiyorum, senette ne yazıyorsa o diye diretiyor.
Tam her şey bitti, Antonio ölecek derken sahneye Baltazar adında genç ve çok zeki bir avukat çıkıyor. Ama kanun bu kadar net bir şekilde Shylock'tan yanayken ne yapabilir ki? İşte oyunun en can alıcı sorusu da bu. Kanunun kendisi Antonio'yu yine kanunun emrettiği o bıçaktan kurtarabilir mi?